Uyu.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba Aymina.
Merhaba.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Aymina ne yapıyor? Aymina ayağında bebeklerini sallıyor. Oyun zamanında Aymina oyun oynuyor.
Hadi Fatoş uyu ya. Kızdıracağım ben şimdi.
Vay! Sen nasıl kızıyorsun öyle? Aymina.
Ne?
Bebeklerini nasıl uyutuyorsun? Kızma bakalım.
Kızarım çünkü o uyumuyor.
Ay! Fatoş, annen kızıyor mu? Sen bunların annesi misin?
Evet. Evet.
Hangisini daha...
Sen de uyu bakayım.
Ay, sakın. Bir de gülüyor bak bak. Ayşegül, anne sana şaka yaptı. Ay, anne sana şaka yaptı Ayşegül. Annesi, sen bebeklerini seviyor musun?
Hı?
Hangisini daha çok seviyorsun? Ayşegül'ü mü?
Hı hı.
Ayşegül.
Fatoş'un annem seviyor.